Cevdet Çiftçi, yirmi sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Ee, Bozkurt Çiçekyayla Köyü doğumluyum. Ahmetler Mahallesi. İki dönemdir muhtarım. İşte köyümüz e, Çiçekyayla Köyü, Kastamonu'ya altmış kilometre, Bozkurt Çatalzeytin'e otuz kilometre. Bu aradayız. Güzel doğa harikası bir köyümüz var. Ha, burada köy okulunda okudum. Tabii ki disiplinliydi. O zamanki zamanda yani anneler babalar şunu söylüyorlardı. Çocuğum size teslim. Hani bir tabir vardı. Eti senin kemiği benim. Çocuğum eğit. Başka bir şey yok. Yani sana bağırdın, çağırdın diye kimse sana çocuk öğretmene falan bir şey demezlerdi. Disiplin en üst safhadaydı o zaman. Çok güzeldi. Yani öğreniyorduk da bir şeyler. Okula gitme işi buradan yaklaşık bir kilometre falan okulumuz ileride. Yürüyerek gelip giderdik buradan. Toplaşırdık mahallenin çocukları.
Güzel bir ortamdı o zaman. O zaman bayağı büyük abilerimiz vardı. Bizden küçükleri de vardı. Zevkliydi. Ortam iyiydi o zaman. Köy kalabalıktı. Köyümüzde iki tane okulumuz var. İki tane camimiz var. Bir tane sağlık ocağı binamız var. Ee, sağlık ocağı binamız işte burada insanlar gurbete gidince, hasta falan gelmeyince tabii ki doktorlar, hemşireleri aldılar. Orası da boş kaldı. Şeyh Çoban, orada evliyamız var, türbemiz var. Tarihi camimiz var. Nüfusum ortalama doksan yüz arası değişiyor. Gelen kayıt olan oluyor, çıkan oluyor, giden oluyor. Gurbette olduğu için sürekli değişiyor. Tarımsal olarak yani iyi bir araştırılması lazım. Burada biz yani kara düzen gidiyoruz yani eskisi gibi. Buraya yıllarda ne ekmişiz aynı şey. Örneğin burada fasulye mesela, mısır, kabaktı, patatesti. Mesela bunların hepsi oluyor burada. Ee, başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Yani bizi hatırlamış, hatırlatmış. Buralara kadar sizleri göndermişler. Yani bir de kendisini misafir etmek isteriz burada gelirse buralara.
Yağmur yağar şıpır şıpır buz gibi, eriyorum ben de çürük tuz gibi.
Bozkurt Çiçekyayla köyündenim. Bu gördüğünüz ağaçların birçoklarını bizim zamanımızda dikilmiştir. Ne olsun? Biz ormandan böyle getirip bu ağaçları diktik. Mezun olanların içerisinde Remzi Gür bu okuldan mezundur. Onun için ben diyorum ki biz burada ilkokulu, ortaokulu, liseyi, üniversiteyi biz burada bitirdik. Ve e, bu, bu okuldan yetişenlerin yüzde diyebilirim ki doksan beşi İstanbul'da e, iş adam olmuştur. Biz burada e, gazete, gazete parçasından, çul parçalarından top yapardık, top oynardık. Yani ondan sonra bir de Met diye bir oyun vardı. Burada oynardık, bir, şöyle bir kazık vurdu mu da uzatırdık. Oradan buraya götürürken tekrar vurduk falan, yani şey yanaştırmamak için direğe. Evet, okuldan çalışmaz mıyız? Hayvan güderdik burada. Biz çobanlık yaptık.
Keçi.
<laughs> Keçiler, kuzular. <laughs> Buralarda onları güderdik yani. Buralarda basmadığımız toprak çok azdır yani. Onun için ne kadar da gurbete gitsek biz buraların hatıralarını unutamadık. Buradan ayrılamıyoruz. Yani e, şeyimiz burada. Yani. Herkes birçok yerlerde, değişik yerlerde yazlık yaptılar. Ama ben köyümü tercih ettim. Yazlığım da burada. <laughs> Kışlığım İstanbul'da da yazlığım burada. Ben bu köyün de on sene dernek başkanlığını yaptım. Bazı eserlerimiz de vardır. Esentepe'deki sağlık ocağına emeğimiz vardır. Orayı yapmıştık. Geldim burada doktor bulmak çok zor.
Dolayısıyla e, <clears throat> Bozkurt'tan doktor bulamadık, iğne vuracak kimseyi bulamadık. Kış, anladın mı? O beni çok etkilemişti. O dönemden sonra da işte bize kısmet oldu, dernek başkanlığı yaptık. Bu sağlık ocağını falan. Ondan sonra e, hep böyle bu o anıları hatırlardım. Burada buranın e, daha e, zor olduğunu düşünerek kışlarını falan.
Şıpır buz gibi eriyorum ben de çürük tuz gibi. Kocan ile geçim cemen.
İsmim e, Bahattin Kök, bin dokuz yüz altmış üç e, Çiçekyayla Köyü, bu köyde doğdum. Kastamonu İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Kastamonu İmam Hatip Lisesi'nden sonra da e, görev atandık on sekiz on dokuz yaşımızda. Buradaki camide bin dokuz yüz doksan iki yılında e, göreve başladım ve iki bin on iki yılında emekli oldum. İyiydi, camimiz dolardı, alt kat üst kat dolardı. Bayramda hatta dışarılarda şey yapardık. Ee, öyleydi ama daha sonraları köy e, bayağı Karadeniz'de her taraf olduğu gibi göç olması hasebiyle e, köyde pek kimse kalmadı. Şu anda da işte köyümüzde e, çok az bir kişi var. Geliyor, yazınan gidiyorlar yine tekrar. E, şimdi şöyle, ben e, çoğu kere her zaman da sizin söylediğiniz gibi bunu söylemişimdir. Bir imam sadece mihraba geçip namaz kıldırmamalı. Namazı bunu herkes, cemaatten de birisi kıldırabiliyor. E, hastalandığı zaman komşu ona koşabilmeli. Bir derdi olduğu zaman onun yanında olabilmeli. Daha doğrusu cemaatle birle, yani beraberlik, birliktelik oluşturabilmeli. Camimiz e, geçmişi e, çok eskiye dayalı. E, kapısında daha önceleri bu şeyi yapmadan önce, bu restoreyi yapmadan önce Hicri on ikinci asır yazardı. Hep böyle kafama şey yapardı. Ee, işte ne zaman yapıldı, ne zaman etti gibilerinde e, daha sonraları bin yedi yüz on iki yılında yapıldığını, çok eskiye dayalı e, bir yapımı var. bin yedi yüz on iki yılında yapılmış. Köyümüzde birisi vefat ettiği zaman e, taziyeye gideriz. Orada işte ne yapmamız gerektiğini, mezarları, mezarı kazacak kişiler mezarı kazar. E, onu görevlendiririz. İşte ondan sonra e, bir şekilde e, nerede gelecek insanlarımızı e, ağırlayacaksak onu düzenleriz. E, bu şekilde ertesi günde Yani aynı gün içerisinde çok olmaz. Çünkü gurbetten gelecekler insanlarımız olur. Ertesi güne taşar genelde çoğu kere. İstanbul'dan da e, gelirler. İstanbul'da bütün köylülerimizin, e, akrabalarımızın çoğu. E, İstanbul'dan gelenlerle beraber e, de, mezarlığa gideriz ertesi gün. E, cenaze namazını kılarız, defnederiz. Bu şekilde de dağılırız.
Ayrıl da gel kabulümsün kız gibi gelin kız gibi.
Adım Hayriye Karabaş, Çiçekyayla doğumluyum, altmış doğumluyum yani. Hayvan falan güderdik, inek, buzağı neyse işte ev işi, tarla. Buğday ekerlerdi, öküzlerle konuşmaz. Öküzler, o zaman öküz vardı, ışık yok, bir şey yok. Okurduk biz burada, okulumuz şurada aşağıda bizim. Ya o zaman böyle bir şey yoktu ki bizim zamanımızda. İnternet yok, telefon yok, ışık yok, bir şey yok. Görücü usulü, şu o filancı kızı görmüş, gider söylerdi onu, o da isterdi. Biz öyle tanıştık. Benim halam var bunun amcasında. Halamdan doğru tanıştık biz. Birinci gün köylü düğünü olur bizde. Köylüyü buyurun ederler. Ertesi gün akşam kına olur. Kınacıya buyurun ederler. Kınacı gelir. Bir sonraki günde gelin almaya giderler.
on bir sene İstanbul'da kaldım ben. iki bin birde döndüm depremden sonra. Ee, iki bin onda da bu işe başladık işte. Benim, ben aslen yaralı gözlerim ileriden. Ee, babam da eskiden yetmişli yıllarda büfecilik yaparmış orada. Biz de kamyonculuk yaptık, servis çektik yedi sekiz sene. Ondan sonra tuttuk bu işe yöneldik. on bir yıldır da bu işi yapıyorum. Sabah altı, altı buçuk arası açıyoruz. Akşam yazın on on biri buluyor. Kışın da akşam altı yedi hava kararınca kapatıyoruz. Kahvaltı veriyoruz yoldan geçen vatandaşa. Kendimizde arıcılık var. Ha, alıp satma da var. Hep kendimizin ürünü değil yani. Ki o da kendi köylümüz, çevremiz. Çok teşekkür ederiz bu bizleri unutmayın buralara doğru gönderdiği için. İnşallah ilerleyen zamanda da daha çok büyük yerlerde görmek nasip eder inşallah.
Kocan ile geçimcemen yoksa, ayrıl da gel kabulümsün kız.
bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu Kazım Gündüz. Babamın adı Mehmet, anamın adı Ayşe. Çiçekyayla doğumluyum. Oradan ekini biçiyorsun, harman alıyorsun, tınarı savuruyorsun. Adam simit çekiyordu bize değmende simit. <laughs> Simit, unun undan söyle. Hemen simidi yapardı adam. Annem babam, oğlum. Babam dedi ki oğlum, kendinizi gözetin, hırsızlık yapma, adam öldürün dedi. Ölün, öldürün. Sakın sizi böyle bir alçak işlerde görersem Araman evlatlıktan reddederim sizi dedi. Şimdiki gençler daha olgun. Vallahi olgun oğlum. Ben de onu diyen başka bir şey demiyorum. Sırtımızda biz Bozkurt'tan Abana'dan ekmek götürdük buraya yedik be. Sırtımızda vallahi böyle. on ekmek, otuz ekmek, yirmi ekmek. Karı göz, göz ya. Işık oğlum karı. Işık olmazsa burada ne kadar duracak? Hadi dur baba şurada iki üç saat dur bakayım. Durabiliyorum. Karı aynı öyle. Kim, herkes karısının mukadrini bilsin oğlum. Karı o karı değil. O isim yanlış takılmış karıya. Gerçekten yani.
Kız gibi gelin, kız gibi.
İsmim Necmettin Çiftçi. bin dokuz yüz elli Çiçekyayla Ahmetler Mahallesi'nde doğdum. Yalnız buranın eski bizim zamanımızda Şıh Şaban'dı ismi. Sonradan değişti bu Çiçekyayla. Ee, sağlık ve sıhhat bakımından, komşuluk bakımından dört dörtlük. Öyle söyleyeyim ben sana. Ama tabii bunların şeysi karın doyurmuyor. Çocukluğumuzda buranın geliri neydi biliyor musun? Ormandan kes domruğu, ağacı, elle hızar çek, hızarla hayvana yükle, buradan otuz otuz beş kilometre gidiyorsun, onu satıp gelip ama buğday ama mısır çocuklarına ek-, ekmek yediriyordun. Yani öyle geçim vardı köyde. İşimiz gücümüz orman. Başka bir şey yok. Hala daha çocuklar devam ediyorlar. Millet daha varlıklı oldu. Nasıl varlıklı oldu? Biz eski çocukluğumuzda pirinç pilav, pilav deyince var ya Allah, senede zaten iki sefer pilav yiyorsun. Yok, nerede, kim alacak? O Arife günden kaşıkla belimizde. Anladın mı? O ertesi gün bayrama gideceğiz. Pilav yiyeceğiz. Yani o şekildeydi. Mahir Özdemir diye bir son sınıf öğretmenim vardı. Gerçekten çok değerli. Çok değerli. Öyle. Babama yalvardı. Bu çocuğu okutalım. Bu çocuk okur. Babam yok. Para yok. Ne yapacak? Halbuki yapacağı şey de şu. İmza atıverecek. Korktu. Ben dedi ödeyemem dedi. Öğretmen diyor ki okumazsa diye alırlar senden bu parayı diyor. Okurlarsa, okursa bu çocuk okur diye. Ben buna kefilim diyor. <laughs> Öğretmen bana kefil oluyor baba. <laughs> Nur gölünde yatsın. Ee, nasip değilmiş. yetmiş iki yaşındayım. Eğer bir imkanım olsa yine okurum. Eğer o kafam alacağını bilsem samimi söylüyorum okurum. Çünkü okumak gibi var mı ki? Bir kitabı okumak bambaşka bir şeydir yani. Ama nasip etmedi Allah. Okuyamadım. İlkokulu da kaldık. Askere nasıl e, yani o e, davullu zurnalı gibi öyle bir şey bizde pek e, olmaz. İmkanı olanlar bu Kur'an Muran okudu çocuğum gidiyor diye. Ee, öbürküler mesela garibanlar güle güle oğlum ağlasızla geldi mi de hoş geldin oğlum. <laughs> O kadar. Şey o. Vallahi köyde unutamadığımız bizim anımız bitmez ki ya. E, karşılaştığımız zaman oldu ama şimdi şöyle bakınca o sevimli hayvan onlar. Bakma yani herkes korkar ama ben de korkarım. Ama sevimli hayvandır. Çünkü niçin? O da yavrusunu korur. Ay kolay kolay sana çatmaz. Ama yanında yavrusu olsa o zaman kork. Bak, o zaman kork. Çünkü o yavruyu korumak için, o yavrular da aklı ermez sana yanaşır. O da onları korumak için sana saldırır işte o zaman. Mehmet Başkan gerçekten reis. O değerli. Onun değeri biçilmez. İnşallah daha yol açık olsun. Daha büyük bir yerlerde olur. Benden çok çok selam. Görevler için de onu çok teşekkür ederim.